Herkese merhabalar, ben Hafize. Umarım iyisinizdir. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmediğim ve depomda duran bir içeriği sizinle paylaşıyorum bugün. L'Oreal Paris'in Telescopic Lift Maskarası. Bu maskaranın aslında bir yıldır falan kullanıyorum. Yani artık tam bir kullanıcı deneyimi diyebiliriz. Kullanıcı incelemesi. Bu tarz videolar kanalımda inanılmaz sevildiği için daha sık çekmeye çalışıyorum ama en büyük hobim maskara denemek olduğu için maskara denemeye devam ediyorum. Siz aşağıya yorum olarak hangi maskarayı denememi istediğinizi yazarsanız onu da denerim. Şimdi öncelikle bu maskaranın ilk kullanımım, son kullanımım, çıkışı nasıl oldu? Hemen bir onlara bakalım. Hello hello, yine ben geldim. Saçım yine örgülü. Dışarı çıkmaya hazırım. İşe gideceğim. Ama tabii ki de sizin benim herhalde Instagram'dan sürekli DM olarak paylaştığınız L'Oreal Telescopic Maskara'nın ilk kullanımını gerçekleştireceğim şimdi. Hızlıca açalım ve ürünün yapısına bakalım. Bir kere ürün tam sevdiğim gibi plastik bir uca sahip. Şöyle bir yapısı var. Daha net gösterelim. Şu bombeli kısmıyla uygulayıp sonrasında düz kısmıyla daha uzatabiliriz diye düşünüyorum. Çok fazla öveni var. Hızlıca deneyelim. Kirpiğime hiçbir şey sürmedim. Kıvırıcı da yok ki etkisini gerçekten görelim. Etkisini görebiliyor musunuz? Yoksa bana mı çok iyi bir etki verdi gibi geliyor şu an. Bir de akmazsa bu maskara yeni favorim olabilir. Bir düzeltip hemen geliyorum. Şu dışa vurduğum yerleri bir temizleyeyim. Ben birazcık gaza geldim ve ikisine de sürdüm. Size göstereceğimi tamamen aklımdan çıkarttım. Şimdi öncelikle ilk kullanımım olduğu için birazcık ıslak bir formda. Bir hafta sonra daha kendine gelir diye düşünüyorum maskara. Maskara fırçasını, böyle bir maskara fırçasını ilk defa kullanıyorum. O yüzden de biraz ilginç karşılıyorum durumu. Ama o ince kenarları aslında bayağı güzelmiş. Yani şu kenarlardan bahsediyorum. Şu form. Şuradakiler kirpiği en dipten uca kadar tutuyorlar ve yukarı kadar çıkarıyorlar. Bu form bombeli form ise aslında kirpiği daha havalanmasını sağlıyor. Şöyle yaparak biraz daha açıyorum. İlk kullanımımda nasıl olacağını tam olarak çözemedim ama zamanla, yani bir hafta içerisinde her gün bu maskarayı kullanacağım için çözerim diye tahmin ediyorum. Bu maskarayı iki kat uygulamak Uygulayınca çok daha güzel olduğunu söyleyenler var ama açıkçası ben iki kat uygulamayı düşünmüyorum. Şu an için çok güzel duruyor. Bakalım akacak mı, kokacak mı? Hello, ben geldim. Şimdi bugün farklı bir gün. Bugün spordaydım ve yağmur yağıyordu. Burası birazcık aktı ama bugün sporda inanılmaz terledim. Bence makul bir akma durumudur. Ben böyle söylüyorum. Ben açıkçası dayanıklılığını beğendim. Bugün birazcık aceleyle sürdüm ama yine de iki katta çok güzel etki etti. Şimdi bildiğiniz üzere klasik Garnier besleyici çift fazla hemen temizliyorum. Alıyorum ve tek gözüme koyuyorum. Bekletiyorum. Bekleterek böyle çözüyorum birazcık. Şimdi bayağı sildiğimi düşünüyorum ama şöyle yaptığımda hala maskara artıkları geliyor. Birazcık maskaralar yani kirpikle bütünleştiği için açıkçası zor çıkan bir maskara olduğunu düşünüyorum. Tekrar bakıyorum. Evet, duruyor yani. Şöyle terse çevirip bir de devam edeyim. Yani ekonomik olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık yumuşak hamlelerle çözmeye çalışayım. Şöyle şöyle. Yani aslında temizlendi ama ben beğenmedim. Yani şöyle söyleyeyim. Sanki tek pamukla tek göz çıkmayacak gibi hissediyorum. O yüzden sol tarafımı da yapıyorum. Size göre sağ olabilir. Sol tarafımı da temizleyip bir tane daha temizleyiciyle, pamukla bir kere daha şu iki bölgeyi de temizleyeceğim. Şimdi bir dakika, burayı temizleyip geliyorum. İki gözümü de birer pamukla temizledim. Ama bence bu maskara için yeterli gelmedi. Yani ben hala bir kere daha böyle pamukla geçmek istiyorum. Çünkü temizleyememiş gibi hissediyorum. Şöyle ufak ufak yukarı doğru biraz temizliyorum. Ve gayet. Aslında temizlemişim bu arada. Bakın hiç çıkmadı neredeyse. Ama işte içime sinmedi. Şimdi şöyle maskaramı, yüzümde geri kalan her şeyi sileyim. Ve bitireyim. Maskaranın çıkarımı birazcık zordu açıkçası. Beni zorladı. Belki yağ bazlı bir şeyle çıkartmaya çalışsaydım kesinlikle daha basit çıkarttı. Ama ben yağ bazlı bir şeyim olmadığı için Garnier'in bu besleyici çift fazlı miseler suyuyla çıkarttım. Siz belki elinizdeki daha güçlü bir çıkarıcıdır. Daha rahat çıkarırsınız. Ama benim elimdeki buydu. Tabii bunlar neredeyse aylar, yıllar önce falan oldu. O kadar uzun süredir bu videoyu bekletiyorum ki inanın nedenini bilmiyorum. Bu arada şu an kirpiklerimde bu maskaradan var. Bu maskaranın üstüne bir ton maskara da çıktı ve çok daha iyilerini çıkardı bence L'Oreal.
Bu maskaranın en büyük özelliklerinden biri bence Pınar Deniz'in reklam filminde oynuyor olmasıydı. Ben bir senede maskaranın kuruduğunu düşünüyorum. Şu an artık neredeyse maskara yok. Yani son demlerini kullanıyorum. O kadar sık kullandığımı da düşünmüyorum. Bu maskarayı sevdim mi kısmına gelirsek ve etkisini gelirsek hemen fırça yapısını göstermek isterim. Biraz ilginç bir fırça yapısı var. Plastik bir fırça yapısı var. Plastikliğin yanında şöyle ince, aynı zamanda minik bir bombeli kısmı var. Bu da aslında size daha konforlu bir çıkış sağlıyor kirpiklerinizde. Böyle yaparak kirpiklerinizi baştan uca taramanızı sağlıyor. Fakat gelelim sevip sevmediğim kısmına. Benim kirpiklerimle bence hiç anlaşamadılar. Yani hiç olmadılar. Ki ben plastik fırçalı maskara çok severim. Aşırı severim. Çok severim. Bu maskarayı gerçekten çok uzun süre şans verdim. Denedim, özel günlerde denedim, orada denedim, burada denedim ama ya benim kirpiklerimle asla uyuşmadılar. Bu dönemde aldığım bir kıl fırçalı maskaram da vardı. Kıl fırçalı maskaramı daha çok severken bu maskarayı daha az sevdim. Özel günlerde topaklanma yaptı. Benim göz çevremde dökülme yaptı. İnanılmaz mutsuz hissediyorum. Şu an artık sonlarına geldim. Gerçekten bitti. Buna çok mutluyum. Daha doğrusu bitti demeye bin şahit de biraz kurudu. Sanırım maksimum 2-3 hafta daha benimle. Ondan sonra artık kendisine elveda diyoruz. Şimdi yeni maskaralar çıktı. Üstüne çok daha gelişmiş modelleri çıktı. Ama bir daha teleskop gördüğümde sanırım şey diyeceğim. Okey, yok. Ki teleskobu benim arkadaşlarım inanılmaz övdüler. İnanılmaz seviyorlar. Her seferinde bir şans vermemin sebepleridir bu arada onlar. Çünkü bu kadar övdükleri bir ürünü ben nasıl bu kadar sevemedim'i hep kafamda bir soru işareti olarak düşündüm. Ama bazen bazı şeyler olmuyor. Zorlamamak lazım. Sevmedi yani kirpiklerim bu maskarayı. Ne yapabilirim? Söyleyin, ne yapayım? Yani atmadım, atmadım, atamadım, kıyamadım da. Nasıl kirpikler sever kısmına? Bence yoğun ve birbiri içine geçmiş kirpikler çok güzel kirpikleri ayrıştırıyor. İnanılmaz güzel bir ayrışma sağlıyor. Hele de benim gibi kirpiksiz değilseniz ki bakın benim kirpiklerim yok şu an gördüğünüz üzere. Ya bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Eğer kirpikleriniz yoğun ve karışıksa bence çok güzel ayrıştırıp daha da uzatıp daha uzun bırakmaz. Daha doğal bir görünüm bırakır. Ama benim gibiyseniz, az kirpiğiniz varsa, kirpikleriniz öyle her maskarayla da anlaşmıyorsa ve çabuk düşüyorsa bu maskarayla hiç anlaşamaz. Seven arkadaşlara ve sevenlere bu maskarayla başarılar diliyorum. Fakat ben kendisinden hiç mutlu ayrılmadım. Kendisine bana bir yıldır eşlik ettiği için çok teşekkür ederim. Yeni arkadaşlarının yanında yerini alacaktır. Sevmediklerimin yanında yani.
Sorry. Siz bu maskarayı denediniz mi? Bu maskarayı denediyseniz sizin yorumlarınız neler oldu? Ya da denemediyseniz bu video sizin için yararlı oldu mu? Aşağı yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Gerçekten sohbet etmeye ve bu maskaranın birileri tarafından sevilmediğini duymaya ihtiyacım var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Klasik işte videoyu beğendiyseniz kısımlarını zaten biliyorsunuz. Onu geçtim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hangi maskarayı incelememi istediğinizi lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Eğilmekten bükülmekten yoruldum. Çünkü bir şey eleştirdiğim için yanlış anlaşılabilir. Bunu getirene emeğine sağlık ama benim kirpiklerimle maalesef ki anlaşamadık.